Galatasaray'dan Guerreiro bombası. Sol bek sorununu kış transfer sezonunda çözmek isteyen Galatasaray'da gözler transferde. Sarı Kırmızılı yönetim sol bek transferi için önemli bir yıldızla görüşüyor. İspanyol sol bek Angelino'dan memnun olmayan ve oyuncunun opsiyonunu kullanmayacak olan Galatasaray, İngiliz kaynaklardan alınan bilgilere göre yeni sol bek transferi için Angelino'yu ödemeyi planladığı 6 milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Sezon başında Borussia Dortmund'dan ayrılarak Bayern Münih'e katılan Rafael Guerreiro ile ilgilenen Galatasaray bu transferde yalnız değil. Bayern Münih'te süre bulmakta zorlanan yıldız futbolcu sezon başında da kendisini kadrosuna katmak için çok uğraşan Sarı Kırmızılılara bu sefer yeşil ışık yaktı. Galatasaray'ın kış transfer sezonunda bu transferi bitirmesi bekleniyor. Galatasaray yeni Pogba ile masada. Galatasaray'da 6 numara transferinde gündeme gelecek vadeden bir isim geldi. Fransa Lig 1 ekiplerinden Strasbourg forması giyen 20 yaşındaki merkez orta saha Habib Diarra menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerildi. Strasbourg'dan ayrılmak isteyen genç yıldız adayı için kulübünün 10 milyon euronun üzerinde bir bonservis beklentisi var. Maliyeti yüksek olan genç yıldız adayıyla Juventus ve Arsenal'le ilgileniyor. 21 yaş altı olduğu için Diarra Galatasaray'a transfer olması halinde yabancı kontenjanında sıkıntı yaratmayacak. 3 sezon önce Strasbourg'la A takım maçlarına çıkmaya başlayan Diarra geçen sezon 30 maçta 3 gol 3 asistlik performans ortaya koydu. Kulübüyle 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunan Senegal asıllı Fransızın güncel piyasa değeri ise 18 milyon euro. Galatasaray'a bir çilek transferi daha. Oyun planında genellikle Lucas Torreira'yı ön alan baskısına gönderen ve arkasındaki boşluğu Kaan Ayhan'la dolduran Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk buraya yapılacak iyi bir transferin takıma seviye atlatacağını düşünüyor. Her ne kadar klasik bir 8 numara için arayışlar sürse de Arsenal'le yollarını ayırmaya hazırlanan ve Fenerbahçe'nin listesinde olan Thomas Partey'in bir fırsat transferi olarak ortaya çıkması rotanın İngiltere'ye çevrilmesini sağladı. İngiliz devinin 2020 yazında Atletico Madrid'den 50 milyon euroya transfer ettiği Partey, bu sezon forma bulmakta zorlanıyor ve tarafların yolları ayırması gündemde. 30 yaşında 1.85 boyundaki defansif orta sahanın Galatasaray'a gelmesi durumunda Torreira'nın ön alan baskısında daha da etkili olacağı düşüncesi hakim. Bunun da ileri uçtaki hücumcuları rahatlatacağı ve atak devamlılığının sağlanacağı öngörülüyor.
Galatasaray'dan Niguez hamlesi. Galatasaray'da orta saha arayışı doğrultusunda kış transfer sezonu çalışmalarında flash bir isim gündeme geldi. Sarı Kırmızılıların Atletico Madrid forması giyen Saul Niguez için devreye girdiği öğrenildi. İddiaya göre Galatasaray yönetimi 29 yaşındaki İspanyol futbolcunun bonservisini 6 milyon euro önerdi. Atletico'nun da Galatasaray'ın teklifine sıcak baktığı ifade ediliyor. Orta alanda iki yönlü olarak görev yapabilen Niguez'in Cimbom'a yeşil ışık yaktığı da gelen haberler arasında. Saul Niguez'in güncel piyasa değeri 10 milyon euro olsa da İspanyol yıldız bir dönem 90 milyon euroları bulan değeriyle dev kulüplerin gözdesi haline gelmişti. Galatasaray'ın hedefi de tıpkı Mauro Icardi'de olduğu gibi Niguez'i yeniden Avrupa futbol sahnesinin yıldızlarından biri yapmak. Kariyerini Premier Lig'de ve Chelsea'de forma giyen 29 yaşındaki futbolcu için devre arası transfer döneminde şartlar zorlanacak. Galatasaray'dan Emil Breivik hamlesi. Sarı Kırmızılılar Molde'nin 23 yaşındaki orta sahası Emil Breivik'in peşinde. Galatasaray yaz döneminde de 23 yaşındaki futbolcu için girişimlerde bulunmuş ancak bir sonuç alınamamıştı. Geçtiğimiz günlerde tekrar temas kurulan Norveçli futbolcu Cimbom'a yeşil ışık yakınca transfer gündemi yeniden hareketlendi. 6, 8 ve 10 numara pozisyonlarında görev yapabilen ve her iki ayağını da etkili kullanabilen Breivik için kısa süre içinde pazarlık süreci başlatılacak. Güncel piyasa değeri 4 milyon euro olan Breivik oyun stiliyle Real Madrid'in ünlü orta sahası Luka Modric'e benzetiliyor. Molde ile Aralık 2025'e kadar kontratı bulunan genç yetenekle anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılılar, Norveç ekibini de ikna ederek Breivik'le 5,5 yıllık sözleşme imzalamak istiyor. Galatasaray'dan David De Gea hamlesi. Fernando Muslera ile bu sezonun sonunda yolları ayıracak olan Galatasaray dünyaca ünlü bir isimle temasa geçti. Bu kapsamda Galatasaray önümüzdeki transfer döneminde bu mevki için büyük efor sarf edecek. Galatasaray'ın bu mevki için şu anlık düşündüğü ilk isimse bonservisi elinde olan David De Gea. İspanyol file bekçisi Manchester United'la sözleşmesinin bitmesinin ardından bir takımla anlaşma sağlamadı. Gelecek sezon 33 yaşında olacak tecrübeli file bekçisine 2+1 yıllık kontrat önerilmesi planlanıyor. Bu yaz İngiliz ekibiyle sözleşme uzatmayan ve herhangi bir kulübede imza atmayan 32 yaşındaki file bekçisinin güncel piyasa değeri ise 13 milyon euro. Muslera Galatasaray'da 6 lig şampiyonluğu, 4 Türkiye Kupası ve 5 de Süper Kupa kazanmıştı.
İngilizlerden Sacha Boey kanca. Sarı Kırmızılı ekibin Fransız beki Sacha Boey, geçtiğimiz sezon oynadığı futbolla elde edilen şampiyonluğa damga vuran oyunculardan biri olmuştu. Boey yeni sezona da oldukça etkili bir form grafiğiyle başlarken tüm dikkatleri yeniden üzerine çekti ve Türkiye kariyerinde rekor kırmayı başardı. Sarı Kırmızılıların geçen sezonki Süper Lig şampiyonluğunda gösterdiği performansla büyük pay sahibi olan Sacha Boey, her geçen maç performansıyla herkesi büyülüyor. Teknik direktör Okan Buruk'un Fernando Muslera ve Abdülkerim Bardakçı ile birlikte en çok forma şansı verdiği isim olan Boey, Süper Lig'de en çok top kaptığı sezonunu yaşıyor. Uzun süredir Premier Lig kulüpleri tarafından izlenilen Boey için İngiliz ekiplerinden Nottingham Forest'ın devre arası transfer döneminde 25 milyon euro ödeyeceği iddia edildi. Galatasaray, CSKA Moskova'nın golcüsüne talip oldu. Forvet bölgesine yaptığı Bakambu transferinden memnun olmayan Galatasaray forvet çalışmalarını sürdürüyor. Fedor Chalov'u renklerine bağlamak isteyen Aslan, CSKA Moskova'nın kapısını çaldı. Chalov'u sezon başında da gündemine alan Sarı Kırmızılılar bu transferde Fenerbahçe ile karşı karşıya gelmişti. CSKA Moskova altyapısından yetişen ve 2017'de A takım kadrosuna dahil edilen Chalov, Galatasaray'ın teklifine sıcak bakıyor. Şubat 2022'de geçirdiği yarım sezonluk kiralık döneminin ardından takımına geri dönen ve geçen sezon 41 resmi maçta 24 gol 6 asist oynayan 25 yaşındaki forvetin CSKA Moskova ile Aralık 2024'e kadar sözleşmesi bulunuyor. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Chalov, Rusya milli takım formasını da 4 kez giydi.